Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 9. Sınıf Fizik 2. dönem 2. sınav senaryo 1. Hangi senaryo 1 arkadaşlar? Fen liseleri için hazırlanmış olan senaryo 1 testi sorularını çözeceğiz. Senaryo 1 Fen Lisesi denmiş ama arkadaşlar ben bunu senaryo 3 olarak Anadolu Lisesi arkadaşlarıma da yayınlayacağım. Çünkü konular aynı arkadaşlar. Müfredat aynı. Herhangi bir değişiklik yok. O yüzden senaryo 3 olarak da Anadolu Lisesi sevgili arkadaşlarım gönül rahatlığıyla bakabilir. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda sevgili arkadaşlar <clears throat> tüm dönemlere ait senaryoların tamamını konu anlatımını bulabilirsiniz. Ayrıca burada gördüğünüz testleri de size şiddetle tavsiye ediyorum. Bunları da çözmek sizin hayrınızadır. Matematik, fizik ayrı ayrı oynatma listeleri kanalında mevcuttur sevgili arkadaşlar. Burada görmüş olduklarınızla beraber. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Diyor ki şekilde K noktasında durmakta olan bir cisme sürtünmesiz KM yolu boyunca, bakın sürtünme yok, sürtünmesiz KM boyunca yatay yola paralel F kuvveti uygulanıyor. Cisim M noktasına ulaştığında F kuvveti kaldırılıyor. Arkadaşlar buraya kadar güzel, F kaldırıldı. Bu noktadan sonra itibaren cisim sabit ve 2.2 Newton büyüklüğünde sürtünme kuvvetinin etkisinde kalarak R noktasında duruyor. Güzel. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dır? İşlemlerinizi gösterin. Şimdi sevgili arkadaşlar olaya şuradan gireceğiz. Bak bu arkadaşın burada enerjisi dururken kaç? 0. Burada da durduğunda en son kaç olacak? 0. Hocam bunun hiç enerjisi yokken buraya nasıl gelecek? İşte arkadaşlar F kuvvetiyle bu arkadaş şuraya kadar bir ne olacak? Bir enerji kazanacak. Bu enerjiyi kim kazandırıyor? F. Ve sevgili arkadaşlar bu E, delta E diyelim, yapılan işe eşittir. Yani burada yapılan iş kadar bu arkadaş enerji yüklenecek. Daha sonra bütün bu enerjisini burada kaybedecek. Soruyu böyle de düşünebilirim. Şöyle de düşünebilirsin. Ya hocam burada F'nin yaptığı bütün işin tamamını burada sürtünme kuvveti negatif iş yaparak sönümleyecek, sıfırlayacak. O zaman yazalım arkadaşlar. Ha bunları da yazmak için de iş neydi arkadaşlar? F çarpı X idi değil mi? Güzel. Bu durumda sevgili arkadaşlar <clears throat> bunu da vektörel yapalım. Sevgili arkadaşlar bak X, X bütün mesafelerde eşit mi? Evet. F'nin yaptığı iş F çarpı 2x kadar. Bu eşit olacak çünkü bütün burada biriktirdiği enerji arkadaşlar şimdi kim geri harcayacak? Bu cisim buradan itibaren giderken buna bir sürtünme kuvveti, işte bir Fs etkileyecek. Fs çarpı Ne kadar etkiyor? 3x boyunca. Olay budur arkadaşlar. F çarpı 2x eşit olmalı Fs sürtünme kuvveti çarpı 3x. Bak karşılıklı x'lerle vedalaşıyorsun. F kuvvetini söylemiş miydi? Ha söylemedi. Ha sürtünmeyi söyledi. 2 tane F eşittir. Sürtünme 2. 2 çarpı 3. F bağırıyor buradan 3'üm diye. Değil mi arkadaşlar? 3 Newton'muş. Konu kapanmıştır. Anlaştık mı? Harika. 2 numarayla devam ediyoruz arkadaşlar. 3 Newton'u bulduk. Şimdi diyor ki yenilenebilir enerji kaynaklarında olan hidrojen yakıt pilleri hidrojenin özel ortamlarda oksijenle birleşmesi sonucu elektrik enerjisi üretmektedir. Güzel. Buna göre hidrojen yakıt pillerinin enerji kaynağı olarak kullanılmasının avantajı ve dezavantajları nedir? Sevgili arkadaşlar, avantajlarımız ne? Bir kere yenilenebilir. Neden? Bak su buharından arkadaşlar, su buharını hidrojen ve oksijen atomlarını ayırabiliriz. Değil mi? Bak ne diyor? Hidrojen özel ortamlarda oksijenle birleşmesi. Sudan elde edebilirsin bunu arkadaşım, değil mi? Hidrojen atom. Ve sevgili arkadaşlar, şu birleşme sonucunda da avantajlarından bir tanesi arkadaşlar su buharı açığa çıkar. Su buharı açığa çıkar. Bu ne demektir? Su buharı açığa çıktığında doğa dostu demek. Yani zararlı atık yok. Değil mi? Zararlı atık yok. Yani arabaların egzozundan çıkan karbondioksit vesaire gibi şeyler yok arkadaşlar. İşte doğaya zarar vermiyor. Yenilenebilir ayrıca, değil mi? Su buharından. Çünkü su buharı açığa çıktı. Su buharını tekrar sevgili arkadaşlar hidrojen ve oksijen atomlarını ayırırsın, değil mi? Moleküllerini. Ayırdıktan sonra da sevgili arkadaşlar tekrar tekrar kullanabilirsin. Bunlar avantaj. Peki dezavantajı ne? Sevgili arkadaşlar dezavantajı diyoruz ki bak sudan hidrojen ve oksijenlerini ayır diyoruz. Ama bu iş bu kadar kolay değil arkadaşlar. Üretim maliyeti. Bunun için fabrika kurman değil mi? Gerekir. Üretim maliyeti çok yüksektir. Üretim maliyeti çok yüksektir. Ayrıca sevgili arkadaşlar sen bu üretim maliyetine fabrika var değil mi bir tane? Bu fabrikanın da yürüyebilmesi için, işleyebilmesi için bir sürü alet edevat kullanıyorsun. Bunların atıkları olabilir değil mi? Fabrika atıkları olabilir. Bunlar da doğaya zarar verebilir. Anlaştık değil mi? Dıbı dıp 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 dıp. 3 ile devam edelim arkadaşlar. 3 numara nerede bakalım? Aha da burada. Diyor ki 3 numarada. Grafikte K ve L termometrenin gösterdiği değerlerin ilişkisi verilmiştir. Buna göre K termometresinin 120 değerini gösterdiği sıcaklıkta L termometresinin gösterdiği değeri bulun. Sevgili arkadaşlar bu bana sorarsanız bir geometri sorusu. Bak şöyle çekelim. Sen geometride üçgenlerde benzerlik vesaire de okudun. Değil mi? Güzel. Bak bu L, bu da K.
K'nin 120 değerini okuduğunda arkadaşlar şuraya gel. Bak şurada K'den 120 okuyacaksın diyor. Şurada 120 okuduğunda tık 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 şurayı soruyor. Değil mi? Güzel. Arkadaşlar burası ne kadar? Bak burası 120. Burası ne kadar? 15. Sevgili arkadaşlar üçgenle çözüyorum bak. Şuradaki üçgenle buradaki üçgen benzer değil mi? Aynen öyle. Hani sen kum saati diyorsun ki bak kum saati var gördün mü? Ya da Thales üçgeni. Yani 120'nin 15'e oranı bu kenarın bu kenara oranı bu kenarın bu kenarına oranı eşittir. Buraya da A kadar diyelim. 120'nin 15'e bölünü A'nın bak burası ne kadar? 45. 45'e oranı. Anlaştık mı? Anlaştık. Sevgili arkadaşlar bu durumda bunu kolayca şöyle de çözersin. İçler dışlar çarpımı. Hadi öyle söyleyeyim sonra kısacasını söyleyeceğim. 15A eşittir 45 çarpı 120. A'yı yalnız bırak buraya 15'i getir. Dıbıdıp. 45 bölü 15 3. A kaç oldu? 360 oldu. Yani şu mesafe 360 kadardır. Tamamını soruyor sana. Şurada L'nin okuyacağını. 360 artı 45 eşittir 405 L derece mi diyelim? Derece yani. 405 yani. Anlaştık mı arkadaşlar? Güzel. Şu oran orantıda şuna da değinmeden edemeyeceğim. Bak bu bunun 3 katı ya. Evet. Şu A da bunun 3 katı olan 360 olur. Öyle de kolay çözebilirdin. Peki öğretmenim bunu başka nasıl çözebilirdik? Yine aynı şeyler arkadaşlar. Bakın 15 bölü 45 15 bölü 45 şöyle bir üçgen yapabilirdin. Değil mi? Ya da şöyle. Aha buraya bak. Şu üçgeni görüyorsun değil mi? Bu üçgen. Şimdi şu üçgene bak. Onu da lacivert yapayım. Böyle de çözebilirdin. Bak şurası bölü şurası. Gördün mü? Tamam bak şu üçgen. Güzel. Şurası senin aradığın şey. Burası L olsun. L bölü 45 eşittir. Bak L bölü 45. Şurası kaç? 120. 15 daha. 135 bölü 15. Böyle de çözebilirsin arkadaşım. Anlaştık mı? Harika. 4 numarayla devam ediyorum yolculuğuma. Diyor ki aynı ortamdaki özdeş KLM kaplarında sırasıyla M, 2M, 3M. M, ha görüyor zaten ya M, 2M, 3M. Yazılmış zaten. Güzel. Kütlelerindeki saf ve özdeş sıvılar şekildeki gibi konuluyor. İlk sıcaklık değerleri TK, TL, TM. TK, TL, TM. İlk ama arkadaşlar. İlk sıcaklık değerleri. Bu sıvılardan K, M, K ve M kaplarındaki sıvılar 3T, KM, KM neredesin? K ve M 3T kadar dedi arkadaşlar. 3T, 3T.
Ve L kabındaki sıvı ise 2T süreyle. 2T. Tamam, güzel, böyle olsunlar. Süreyle özdeş ısıtıcılar kullanarak ısıtıldıklarında son sıcaklık değerleri eşit oluyor. Ha, sonları eşit arkadaşlar. Güzel. Buna göre sıvıların TK, TL, TM ilk sıcaklık değerlerinin nedeni açıklayarak yazın. Güzel. Sevgili arkadaşlar, biz bu numarayı daha önceden de gördük değil mi? Hangi numarayı? Biri bana süreyle ilgili bir ısıtıcıların sürelerini verdiyse benim için önemli olan arkadaşlar Q eşittir MC delta T ya, cisme ne kadar ısı verildiğidir. Bunlar bu süreyle orantılı olacağı için arkadaşlar Q aynı özdeş ısıtıcılar. Demek ki bu arkadaş 3Q, bu arkadaş 2Q, bu arkadaş da 3Q kadar ısı almış diyebilirim. Doğru değil mi? Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi bu durumda şuradan da yazalım. Şuradan yazayım ya. Hadi K için yazalım arkadaşlar. K'yi yazıyorum bakın. 3Q eşittir. Kütlesi M. Aynı sıvılar olduğu için buna C diyelim. Özdeş sıvılar çünkü. Doğru mudur? Doğrudur. Sevgili arkadaşlar, şimdi buradan şunu söylememizi istiyorum. Delta T K diyelim. Tamam mı? Güzel. Şimdi K, L'yi yazalım. L'yi yazdığımızda sevgili arkadaşlar 2Q güzel. Yine bu sefer 2M olacak. Dikkat et Şimşekçim. 2M yine C hop delta T L. M'yi yaz sevgili arkadaşım. 3Q eşittir 3M C delta T M. Tamam mı? Harika. Sevgili arkadaşlar, burada benim dikkat etmem gereken TK, TL, TM'leri söyleyeceğim. En son, bak en son sıcaklıkları da eşit olduğuna göre hangisinde büyük sıcaklık değişimi varsa değil mi? En büyük sıcaklık değişimi en düşük sıcaklığı verecek bana. Buradan TK, TM, TL'leri kıyaslayacak olursak şöyle yapalım. Delta TK. Hatta şöyle yapalım ya. Delta TK eşittir. Bak yalnız bırak. 3Q bölü MC doğrudur. Değil mi sevgili arkadaşlar? Güzel. Delta TL ne kadar oluyor? Burada dar yere geldik ama neyse yazalım ya. 2Q bak 2Q bölü 2MC. Şu ikilerden kurtul. Q bölü MC. Hop buradan delta TM'yi söyle. Sıcaklıktaki değişim. 3Q bölü 3MC. Harika. Bak buradan da 3'ler sadeleşti. Sevgili arkadaşlar bak. Delta TL ile delta TM eşit oldu. QMC, QMC. Peki bu arkadaş 3, ikisinden de daha büyük değil mi? Çünkü 3Q bölü MC. Yani delta TK. Sevgili arkadaşım şimdi bana açık ve seçik söyle. En çok sıcaklık değişimi K'de olduğu için ilk sıcaklık olarak TK en küçük olur değil mi? Çünkü çok büyük bir sıcaklık değişimi olmuş ve bu arkadaşların sıcaklıkları birbirine eşit olmuş. Diğer yandan bunların sıcaklık değişimleri aynı olduğu için TL ile de TM başlangıçta aynı sıcaklığa sahipmiş. Kolaylıkla dersin. Cepte mi? Cepte. 5 numara gelsin. 5 numara biraz uzun sürecek işlemler yumağı gibi. Arkadaşlar diyor ki eksi 10 derecedeki 50 gram buzu tamamen buharlaştırılmak için gerekli ısı miktarı kaç kaloridir, işlemlerinizi gösteriniz. Şimdi sevgili arkadaşlar bak bu arkadaş önce katı. Şeyi hatırla. Hop katı hal değişimi. Bak şöyleydi. Eriyor. Sıvı. Hop buradan da arkadaşlar buharlaşmaya geçiyor. Bak burada katı. Burada sıvı. Değil mi? Hop burada da gaz halini alıyor. Tamam mıyız? Tamam. O zaman sevgili arkadaşlar bak katı hal. Katı kısmını bu arkadaşın bir irdeleyeceğim. Daha sonra burada sevgili arkadaşlar ne olacak? Eriyecek. Erimesini inceleyeceğim. Güzel. Erimesini inceledikten sonra arkadaşlar sıvı haline bakacağım. Değil mi? Sıvı hal. Burada hal. Güzel. Sıvı halini irdeleyeceğim. Daha sonra da arkadaşlar tamamen buharlaşmasını. Değil mi? Buharlaşmasını inceleyeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar şunları hal değiştirmelerde bak. Erime ve buharlaşmada arkadaşlar Q'yu biz nasıl yazıyorduk? Q eşittir M çarpı L ile yazıyorduk değil mi? Şuralarda Q eşittir M çarpı L. Şuralarda da arkadaşlar katı sıvı gaz kısımlarında da Q eşittir MC delta T şeklinde yazıyorduk değil mi? Harika. İşte ne kadar kalori gerekli bütün bu Q'ları hesaplayacağız. Q'yu şu 1, 2, 3 diyelim de bunları. Q1'i hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi burada neyi kullanacağım? MC delta T'yi. Yani M çarpı C katı çarpı delta T'sini hesaplayacağım. Harika. Arkadaşlar M ne kadar? 50 gram buzlu değil mi bu arkadaş? Evet öğretmenim 50 gramdı. 50 çarpı C katıyı bul şimdi bana. Tıp tıp tıp. Yani C buz diyor değil mi? C katı dedim. C buz yani. 0.5 çarpı sevgili arkadaşlar bu arkadaş 0 derecede donuyor değil mi? Hop ya da eriyor onu söyle. Sıcaklık değişimi kaç olur? Eksi 10'dan 0'a 10 derece olur. Delta T'de bu 10. Eşittir arkadaşlar. Çarpalım bunları. Burası 5. 50 ile çarptım. 250 kalori. Cepte mi? Cepte.
İkinciye geldim arkadaşlar. Şimdi işte burada M çarpı L'yi kullanacağız. M çarpı L erime. Değil mi arkadaşlar? Nerede o? Burada bak, L erime. Kütlemiz yine 50. Sıkıntı yok. Bu arkadaş da 80. Bak birime bak zaten. 80 kalori bölü gram. Çarptım bunları da kaç yaptı arkadaşlar? 40. 2'de 0 var. Hop. 4000 kalori de bu yaptı mı? Yaptı. Bak bu arkadaşı sıvı hale getirdik. Şu ana kadar 4250 kalori harcadık. Q3'e bak. Q3'te yine MC delta T'yi kullanacağız. Arkadaşlar bu arkadaş C'de, dikkat et. C neyi kullanacağım? Sıvı halde C suyu kullanacağım. Değil mi? C su diyelim. M yine 50. C su ne kadarmış? 1'miş. Peki delta T ne kadar? Arkadaşlar burada 0 dereceden 100 dereceye kaynama noktası 100 ya. Sıcaklıktaki değişim de 100. 50 çarpı 100'den bir 5000 kalori de buradan. Harika bulduk. En son artık buharlaştırıyoruz arkadaşı hal değiştirmede. Bu da ne arkadaşlar? M çarpı L buharlaşma. Değil mi? Erime buharlaşma. Yine yazıyoruz arkadaşlar. Kütlemiz 50 çarpı tamamını çünkü dedi. Bu arkadaş da 540'mış. Eşittir. Çarp bunları sevgili arkadaşım. Bu da 27.000 yaptı. En fazla kaloriyi bu yedi. Topla şimdi bunları. Bütün hepsi ne kadar dedi? Toplayalım. 32, 36, 36.250. Anlaştık. Güzel. Ya da ne dersin sevgili arkadaşım? 36 tam %25 kilokalori. Okey tomento. Nefissimo. 6 numarayla devam edelim arkadaşlar. Diyor ki Ankara gibi kışları soğuk geçen kentlerdeki evlerin pencerelerinin bina dışlarının cephelerine göre küçük. Antalya'dakilerin de evlerin pencereleri büyük tercih ediliyor. Bu durumun nedeni katı maddelerde ısı iletim hızının bağlı olduğu değişkenlerden yararlanarak açıklayınız. Arkadaşlar ısı iletim hızının bağlı olduğu değişkenlerden bir tanesi nedir? Yüzey alanıdır. Yüzey alanı. Yüzey alanı ne kadar büyük olursa ısı iletim hızı daha fazla olur. Dolayısıyla arkadaşlar bakın Ankara'da daha küçük yapıyoruz. Çünkü soğuk bölgelerde ev içiyle ev dışı sıcaklık farkı çok fazla değil mi? Çünkü dışarısı buz kesiyor. Sen şimdi dışarısı soğuk, evinde sıcak olmasını istersen pencereleri büyük mü yaparsın, küçük mü? Tabii ki küçük yaparsın ki ısı iletim hızı az olsun, ısı kaçakları az olsun. Isı kaçışı en çok pencerelerden oluyor zaten binalarda biliyoruz arkadaşlar. Enerji iletim hızı da yüzeyin büyüklüğüne bağlıdır. Ben isterim ki küçük pencerelerim olsun ki değil mi? Isı iletim hızı az olsun. Dolayısıyla ürettiğimiz, yaktığımız kalorifer, soba olabilir değil mi? Diğer yakıtlar boşa gitmesin, dışarıyı ısıtmayalım değil mi?
Bütün mesele iletim hızının yüzey büyüklüğüyle orantılı olması. 7 numarayla tamamlayalım. 7 numarayı da yine çözmüştük arkadaşlar. Onu da nereden göstereyim? Ha, ben sana şuradan göstereyim. Ha, direkt çözülmüşünü göstereyim ya. Bak senaryo 1, senaryo 1. Yine 7. soru. Arkadaşlar şekilde birbirine perçinlenmiş X, Y, Z metal çubukların ısı dengesi verilmiştir. Sistem yeterince soğutulduğunda çubuklar doğrusal hale gelmektedir. Tamam. Buna göre lambda Y, lambda X, lambda Z'leri kıyasla diyor. Bunlar nedir arkadaşlar? Genleşme katsayıları. Bakın ben bunları soğuttuğumda son halleri şu oluyor. Dümdüz hale geliyorlarmış. Arkadaşlar X, Y şurada. Z'nin boyu da tamamı şu. Z'yi sarıyla ben tekrar işaretleyeyim isterseniz. Tamam mı? Z bu. Sevgili arkadaşlar burada şunu kıyaslayacağız. Şimdi bak ısıl büzülme arkadaşlar, bu arkadaş büzüldü. Cismin ilk boyutuna, tamam mı? İlk boyuna daha doğrusu. Ondan sonra sıcaklık değişimine ve genleşme katsayısına bağlıdır arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşların sıcaklık değişimleri bu aynı ortamda oldukları için aynı değil mi? Bak sıcaklık değişimleri aynı. Güzel. Sevgili arkadaşlar şimdi ilk boylarına bakacağım ve genleşme katsayılarına bakacağım. Şimdi bu arkadaşların bak ilk boylarını şöyle düşün. Buradan buraya gittiğini ya da buradan buraya gittiğini. X ile Z'yi kıyaslıyorum. Şimdi bu arkadaşların ilk boyları da eşit. Böyle düşün. Bak ilk boyları da eşit gibi düşün. Ya da son boyları eşit düşün. Arkadaşlar geriye kim kalıyor? Kimin katsayısı genleşme katsayısı büyükse değil mi arkadaşlar? Onun büzüşme miktarı çok olacak. Bak burada dikkat edersen X daha fazla uzamış ya da daha fazla kısalmış. Çünkü bak X'in boyu Z'nin boyundan büyük. Lx büyüktür Lz. Değil mi? Bak bu kavisten ötürü. Dönüşümleri bu olduğuna göre arkadaşlar ben buradan gönül rahatlığıyla ne söyleyebilirim? Lambda X'in lambda Z'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Lambda X lambda Z'den büyük ki böyle oldu. Aynı şekilde burada Z ile Y'yi kıyasladığımızda da arkadaşlar bak bu sefer Z'nin boyu daha büyük. Boyca değişim oranı Z'nin daha fazla. Dolayısıyla lambda Z'nin de lambda Y'den büyük olduğunu söylerim. Bunları da sıraladığımızda X Z'den büyük, Z de Y'den büyük der. İşin içinden çıkarım. Okey tomento. Harika. Fazla da polemiğe girmeden testi de tamamlarız. Hocam iyi anlatamadın diyenler için Anadolu Lisesi'nin senaryo birine gönderiyorum arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz oradaki çözüme.
Evet, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarınla paylaşmak eğer hoşuna gittiyse daha da serbesttir. Testin başında sana şunları göstermiştim. Bunları da çözmeni sana şiddetle tavsiye ediyorum. Bunları da çözmek senin hayrınadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.